Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın Solo bir on altı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben e, Nether'a gidip hiçbir şey yapamayıp bütün eşyalarımı da orada satıp geri gelmiştim hatırlarsanız. Eşyalarımı almak için sadece armorumu ve iki tane şeyimi topladım. Şimdi ise yavaş annem ya. Oha oğlum, kaç canı var bunun? Arkadan yedim gibi geldi ama. Hocam sadece eşyalarımı almak istiyorum. Hani bir, bir tık sıkıntı var. Bak. Eyvallah. Hayvan gibi etim oldu. Ya eşyalarımı alabilirim. Ne haber? <laughs> Bir an bana vuracak sandım ha. Alamayabilirim. Baksana ya, üf, eşyalarımı çaldılar hep. Çok güzel. Bak çekil. Kafana vuracağım bir tane, göreceksin. Tamam gibi. Değil mi? O bota ihtiyacım yok. Armor'a ihtiyacım yok. Kalkanım da var. Kılıcım buradaymış. Aldım. Okey. Aslında eşyalarımın çoğunu almış duruyorum. Şimdi sen onu niye sürüyorsun? Ben hemen bir geri gideyim. Çok güzel. Temiz başlangıç yaptık. Vallahi temiz başlangıç yaptık. Sadece armorumla gittim. Aldım. Geldim eşyalarımı. Hemen şunları bir pişirmek istiyorum da. Neyle? Nasıl olsa odun buluruz ya şuradan. Evet, şimdi. Ay tüküreyim.
Bir tane daha sandık yapacağım. Pardon, ne oluyor? O su nereden geldi? Ah! İglu eriyor. Ocağı çalıştı. Ah! Abi! <laughs> Hayatımda ilk defa öyle bir şey görüyorum bu arada. Ben en iyisi hemen Thunderstorm mu? Ne Thunderstorm'u ya? Hah. Ben en iyisi şu igluyu bir parçalayayım. <laughs> Lan. Abi erimeye başladı ya, inanılmaz. Sanırım <clears throat> bitti. Burayı böyle yaptım. Bir iki çit koydum. Bir iki meşale koyduk tepeye. Buralar böyle. Evin içi şu an sade cam. Camlarımız bir iki cam arttı. Onun dışında şurayı, ah, şeyler de var. Düzenlemek lazım. Yani iki tane crafting table'ı kim ne yapacak ama yine de almışız. Normal olarak. Blok yok elimde. Şimdilik şu taşları alayım, ne olur ne olmaz. Nether'a gidebilirim. Ama aslında bir dolanasım da var. Respawn diyor. Hemen bir chat şey alalım. beş yüz seksen ikiye yüz on yedi. Burayı unutmayız herhalde. Şöyle yapacağım. Geceleri çok şey yapmak istemiyorum. O zaman dolanalım. Köy möy bir şeyler arayalım. Ravine girelim. Aynen öyle. Kalkanımı aldım mı? Yanımda. Hmm, altın şeyde dolaşmasak da olurdu ama artık geri dönüp demir bot yapamayacağım. O nedir? Oo. Ha, bura benim geldiğim köy. Değil mi? Yağmaladığım yer değil mi bura? Ondan sonra da şeye gittik. Aha. Ah, çök abi.
Afiyet olsun. <laughs> Sanırım bura benim geldiğim köy değil. Yanlış bilmiyorsam. Baba geri ekti. Yok ya, bura benim geldiğim yer değil. Başka bir köy burası. Ya Stone bana ne ondan. Şu tarafı bir halledelim. Iron Golem'i de keseceğim. Şunu da aldım. Bedava. Çekil hocam, çekil. Gezinme. Ayak altında gezinme. Iron Golem'in hemen dibindeyiz. Temiz. Oraya girdik. Wow. Bu ne biçim bir ev lan? Tuhaf bir yapısı varmış. Ambulans geliyor. Snow Blow ben ne yapayım? Temiz çöktük buraya. Buraya da baktık. Iron Golem'i de kestim. Buraya da baktım. Yani küçük köy. Ama olsun. Bize demir verdi, smoker verdi, emerald verdi. Allah! Wow! Wow, biraz korktum. Biraz korktum. Devam ediyorum. Öyle oluyor. Ay ay. <laughs> İyiyim. O yüzden bunları kırarken çok dikkat edin. Lan!
<gasps> Anne! Oy! Git buradan. Şeyde, bataklıkta cadının evini mi ne bulabiliyorsun? Ne oluyor? Oy, ne demek? Oğlum köyü saklamışlar yalnız. Şu tepedeki yer olmasa göremeyecektim köyün burada olduğunu. Karpuz mu bunlar? Sen şaka yapıyorsun. Okey, karpuz da ekeceğiz. Çitin birini attım. Çit yaparız çok rahat. Flaklardan da bulduk. Hocam neyi atayım ki? Al, elime aldım bunu. Ne yapayım? Aa! Bunlar demir oğlum. Hayvan gibi demir bunlar. Şunu attım, bunu her yerden bulabilirim yine. Birazcık süpürelim bakalım bu köyü. Abi bu ne güzel bir farm tekniğidir. Arkadaş. Saçmalığa bak. Selamünaleyküm. Ben bundan almadım değil mi? Aa, pickaxe'im yoktu. Sollu gidelim diyeceğim de. Şu nedir? Oradan şey. Çiftlik gibi. İnekleri koymuşlar. O ses neydi lan? Kedi sesi miydi acaba? Ya haritayı ben ne yapayım? Karpuz yeterliydi ama. Neyse madem var alayım. Hemen Grass block Enderman'den mi düştü acaba? Grass block'un nereden geldiği hakkında bir fikrim yok. Biraz sömürgeye devam. Yavaş anne bu ses ne? Ya bu ekmekleri almayacağım ya. Şşş, ekmeğe şu an ihtiyacım yok, evet. Alırsam karpuz alıyorum işte. Ki bu da artık nasıl olsa elli mi? Tamam kanka, daha almıyorum. Bak ekstra sekiz geldi hatta. Onları da atıyorum.
Böyle hizalı hizalı gitmeye devam edelim biz. Güzel. Senin neyin var? Ya ne yapayım ben? Akasya seed. Akasya seed'i aldım madem öyle. Evin oraya ekerim. Pusula. Ne diyeyim? Allah Allah. Ege yani köy bulduk. Bir şey yok anasını satayım. Tamam değil mi? Sanırım şu uçtaki. Yok, ona da bakmışım. Tamam. Şuraya doğru geri gidelim. Yok, oraya da baktım. Aynen şuradan çöle doğru devam edelim. Şunlara ihtiyacım yok. Heh. Lan. Heh. Niye sağ elimi aldım sol elimden diyorum. Bir de temple bulursak benim için bu bölüm yeterince worth olur. Yine lazım olmayan bir şeyi fırlatmak istiyorum da. Aşağıda chestlere bir bakalım. Güzel. Şuradan yardıralım. Ama şunu bir kıralım. Tamam. Kemikleri aldım. Saddle. Nice. Şeyi alabiliriz. At, atı alabiliriz şu an. Deriyi bıraktım şimdilik. Saddle'ı aldım. Patates. Ektim ben değil mi patates? Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse, oku bıraktım. Yapabilirim. Kemiği yine kemiğe çöküyorum. Curse of Fire Protection. Resp Oo, bu kitapların üçünü de almam lazım. Kitapların üçünü de almam lazım. Ok da yapabiliriz. Üçünü de Fire Protection bir diyor. Respiration ne ki? Respiration İngilizcesi falan. Hiçbir fikrim yok bu arada. Almıyorum. Saddle. Yine kemikleri aldım. Fire Aspect Smite üç. Ben Smite üçü alayım. Yine kemiği aldım. Şunu da alacağım. Neden? Çünkü ata bineceğim birazdan. Buna baktık mı? Buna bakmışız. Ee, geri çıkmam lazım.
Çok güzel. Tamam. Bu benim bulduğum temple değil bu arada. Yo, benim bulduğum temple değil bu. Wow. Hayır, hayır, benim bulduğum bu değil. Okey. Okey. İkinciyi bulduk. Yani hayır demem yani. Aa, T N T'leri almadık diğer taraftan. Oo, sen gittin hocam, sen geldin. Altın elma. Nice. Uf. Abi. Fortune. <gasps> Fortune'ı alabilirim de. Yani almasam da olur gibi duruyor. T N T'lere ihtiyacım olur mu? Bir ona bir ona bineceğim. Önce... Heh! Hop! Hop! Allah! Bulduğum köy mü? Benim bulduğum köy değil. Nether porta... Ne oldu lan öyle? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İnanılmaz şeyler oldu. Bir anda köy buldum. Hay tüküreceğim ama. Hah. Iron Golem.
Bir anda köy buldum. Köyü de bir yağmalayayım. Bölümü öyle bitirelim. Çünkü at yoktu benim köyde. Bulduğum köyde. Bayağı bildiğin nether blokları var. Obsidyen var. Yine mi bu? Mending. Mending. Yenileme değil mi mending? Dalga geçiyorsun ya. Fireball hala ne işe yarıyor bilmiyorum da. Akasya'yı alacağım. Neyse baltanın birini bıraktım. Eyvallah. Merhaba. Dülül. Ne kadar yaratıcı bir isim oldu. Ay ekmek. Çekilir misin? O yalnız bir dakika ne trade yapıyordu? Ha, Ender Pearl yapıyor zannettim ben. Dedim yok artık. <clears throat> Tamam, şu kısma baktık. Şuna bakalım. Ne meraklıymışsınız ya ekmeğe ya. Kil çıkıyor anasını satayım. Şu sarı yolu takip edeceğim. Başka bina çıkarsa bir de burada çıkabilir çünkü. Ee, yok galiba. Aynen öyle. Ben atımı da alayım. Evet, tekrar bu bölümün sonuna geldik maalesef. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.